Evet, abisinin gülü, yavru kurdum, pembe panterim benim. Aha da retro yayıncılıkla beraber geldik kampımızın inkılap tarihinin 10. ve son gününe. Abi yarımşar saatte 25'er dakikayla özetleyiverdim, özetleyiverdim, geçtim. Olay kurgusunu anladığında, Türkçen de iyi olduğunda bu iş iyi olur. Ve şunu da alıyorsun ha. Tamam, vay ben duymadım deme. Peki hemen oraya da bir like at. Abone mi oluyorsun, ne oluyorsan ol, bak gözüm üstünde. Tamam, şimdi arkana yaslan, listen to me çok very carefully. Geldik son günün son videosuna. Bu ne la Erdem? Ha, kablo ha, şarj aletiymiş, tamam. Peki şimdi her savaştan sonraki işimizi alır. Bir ateşkes, bir barış anlaşması değil mi? Nereye gideceğiz? Lozan Anlaşması'nı, Lozan Barış Antlaşması'nı imzalamaya gideceğiz. Ama gitmeden önce bir teknik sıkıntı var. Türk milletinin temsilcisi kim olacak? Kim temsil edecek? Birinci Dünya Savaşı'nın yenik devleti Osmanlı mı? Yoksa Kurtuluş Savaşı'nın galip devleti TBMM mi? Hangisi? İngiliz İngilizliğini yaptı. Lozan'a kimi de davet ettiler? Osmanlı'yı da davet ettiler. Türk milletinin tek temsilcisi olmalı, ikilik çıkmamalıydı. Ne oldu? Verilen önergeyle ne kaldırıldı? Saltanat kaldırıldı. Şimdi bak şunu iyi anla. Lozan'a gitmeden önce hangisinin yapılması şart oldu derse saltanatın kaldırılması şart oldu. Neden? Çünkü Türk milletinin tek temsilcisi Kurtuluş Savaşı'nın galibi TBMM olmalıydı. Anlaştık. Bunu yukarı banta sola. Şimdi sizin ünitenizde kıymetli sekizler burayı burada anlatmazlar. Nereden anlatırlar? Atatürk devri inkılapları içinde. Bir sonraki ünitede geri gelir bunun. Ama burayı bununla ilişkilendirin. Saltanatı biz durduk yere kaldırmadık. Lozan'da ikilik çıkmasını önlemek istiyoruz ve ulusal egemenliği gerçekleştirmek istiyorduk. Anlaştık. Hızlandıran etmen Lozan'a Osmanlı'nın da çağrılması oldu. Bunun paragraf verirler, öyle anlatırlar. Tamam? Sakın ha. Saltanatın kaldırılmasını mutlaka Lozan'la ilişkilendir ve saltanatın kaldırılmasının öncesini Lozan'la ilişkilendir. Saltanatı kaldırdık. Peki iyi. Rejim boşluğu oluştu. Oluşan boşluğu neyle dolduracağız? Bir yıl sonra neyi ilan edeceğiz? Cumhuriyet ilan edeceğiz. Anlaştık ama saltanat kaldırılırken bizim padişahımız hem padişah hem halife idi değil mi? Yalnızca ne kaldırıldı? Saltanat kaldırıldı. Hazır eldeymişken halifeyi de kaldırıverseymiş? Olmaz. Henüz ne müsait değil? Ortam müsait değil. Ama İngilizler halifeyi götürüyor, Vahdettin'i götürüyorlar. Ne olacak ya?
Ne olacak ya? Ha işte burada da bileceğiniz olay şuna döndü. TBMM tarafından Osmanlı Hanedanı'ndan Abdülmecit Efendi son halife olarak TBMM tarafından seçildi. Tamam. Aha. TBMM'nin seçtiği ilk tek son halife Abdülmecit Efendi olacak. 2 sene sonra 3 Mart 1924'te bu kaldırılacak. Tamam. Genel yapıyı bil ve buradan bileceğin olaylar. Bu olay yeni Türk Devleti'nde laikliğin ilk aşamasıdır. Bir. Nasıl? Saltanat siyasi, halife dini, yap bana laikliğin tanımını, din devletin ayrılması. Biz saltanatı kaldırmadan önce saltanatla hilafeti birbirinden ayırdık. Anlaştık ve yalnızca saltanatı kaldırdık. Beraberinde rejim boşluğu oluştu mu? Beraberinde rejim, yazsana, rejim boşluğu oluştu. Beraberinde neyle yönetiliyoruz? Belli değil. Daha Cumhuriyet ilan edilmedi. Tarih kaç? Saltanatın kaldırılma tarihi 1 Kasım 1922. Anlaştık ve beraberinde rejim boşluğu oluştu. Peki beraberinde devlet başkanı sorunu ortaya çıktı. Devlet başkanı kim? Mustafa Kemal mi? Yok, o başkomutan. Devlet başkanı kim? Rejim belli değil ki başkan belli olsun. İşte bunlar neyi hızlandıracak? Cumhuriyetin ilanını hızlandıracaktır. Aklına yattı mı? Anlaştık. Ezberleme. Mantığını anla. Ha, peki saltanatı da kaldırdık. Osmanlı Devleti saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı resmen bitti. Fiilen Mondros'la ülke işgale açık hale geldi. Hukuken Mudanya ile başkenti İstanbul TBMM'ye verildi. Resmen de saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı Devleti sona erecek. Anlaştık. Nokta atışı bilgiler. Peki şimdi Lozan'a gideceğiz. Ama Lozan'a gitmeden önce gene sıkıntılar var. Tamam. İngilizler dediler ki bak ilk sıkıntımız neydi? Saltanatın kaldırılmasıydı. Yani temsilci sıkıntısıydı. Saltanatı kaldırdık. Tamam. İki, nerede imzalayacağız? İngilizler dedi ki buyurun gelin Londra, nemli hava size iyi gelir dediler. Tamam mı? Bizi kendi ayağına çağırıyor. Ev sahibi avantajını kullanacak. Bak olanlar iyi bilir. İngiliz deplasmanları zordur değil mi? Gidip de bir sürü goller geliriz değil mi? Olmaz dedik. Tamam mı? Londra olmaz. İngiltere olmaz. Siz buyurun gelin İzmir'de imzalayalım dedik. Onları bu sefer biz ayağımıza çağırdık. Ev sahibi avantajını biz kullanalım dedik. Anladın? Peki niye İzmir? Niye Isparta değil? Niye Ankara değil? Niye İzmir? Gelin de gönderdiğiniz Yunan'ın verdiği tahribatı yerinde görün dedik. Yunan, İzmir benim olmasa sizin de olmasın dedik. Yerle bir etmişler abi. Bombalamışlar her yerlerini. Dedik onlar da İzmir'i kabul etmedi. O zaman nerede imzalayacağız? Dünyanın tarafsız ülkesi neresi? İsviçre. Tamam. İsviçre'nin Lozan kentinde imzalayalım dedik. Tamam. Yer sorunu çözdük. Bu sefer kimi göndereceğiz?
Kimi göndereceğiz? Mustafa Kemal sağına soluna bakmaya başladı. Hepsi asker. Bize ne lazım? Bize masa başında diplomat, Ali Cengiz masa başı oyunlarını bilen biri lazım değil mi? Kimi gönderelim? Kimi gönderelim? Rauf Orbay çıktı. Ben ben dedi. Ama Rauf'u göndermedik. Neden? Rauf'un alnında bir Mondros karası vardı. Mondros imzaladı. Rauf dedik sen olmazsın. Kazım asker, öbürü asker. Mustafa Kemal gitmiyor. Niye? Biraz sonra geleceğim. Kimi gönderelim? Kimi gönderelim? Kimi gönderelim? İsmet Bey'i göndereceğiz. Neden İsmet Paşa'yı gönderiyoruz? Bunun birkaç sebebi var. Ne var mesela? Bir, İsmet Bey birinci İnönü ve ikinci İnönü'de yendi mi? Yendi. Genelkurmay Başkanı iken iyi başarıları var. Beraberinde İsmet Bey'in bir özelliği daha var. Mudanya'da İstanbul'u savaşmadan aldı mı? Bu onun politik ününü arttırdı. Ve İsmet Bey Fransızca bilir. Harbiye mezunu. Ya yabancı dil de sağlam. Ama gene bir sıkıntı var. Anlaşma neyde imzalanıyor? Anlaşma Dışişleri Bakanlığı statüsünde imzalanıyor. İsmet Bey Milli Savunma Bakanı. Ne olacak? Dışişleri Bakanımız Yusuf Kemal Tengirşenk istifa etti. Yerine İsmet Bey Dışişleri Bakanı oldu ve baş delege olarak gitti. Şimdi Mustafa Kemal daha yukarıda rütbe olarak. O yüzden gitmiyor. Bir de can güvenliği de tehlikeli. Mustafa Kemal öldürürler. Peki Mustafa Kemal ölümden mi korkuyor? Onu bir geç abi. Ama orada da saf gibi de kendini öldürtmeye gitmezsin değil mi? İsmet Bey yalnız değil. Yanında Doktor Rıza Nurlar, işte Hasan Sakallar falan 30 kişilik bir ekiple beraber gönderildi. Ve burayı bak, önemli olan şeyleri bak özetleyerek geliyorum sana. Tamam. Burada bileceksin. İsmet Bey'e de Mustafa Kemal dedi ki ya İsmet ne yaparsan yap şu ikisinden taviz verme dedi. Bir, kapitülasyonlar, bunları mutlak surette kaldır. İki, Ermeni yurdu, ülke bütünlüğü, yani ekonomik bağımsızlık ve ülke bütünlüğü, Ermeni yurdu. Bu ikisinden taviz verme. Diğer konularda opsiyonel davranabilirsin dedi ve görüşmelere gittik. İsmet Bey çıktı. Efendiler dedi. Biz buraya Mondros'tan, Sevr'den sonra değil, biz buraya Mudanya'dan sonra geldik dedi. Yani bana yenik, ezik devlet muamelesi yapmayın. Ben Kurtuluş Savaşı'nın galip devletiyim. İngilizler de kendini galip görüyor. Biz de galibiz. Ne olacak? Herkes galip değil mi? Masa başında kim daha iyi bulursa o kazanacak. Anlaştık ve bu anlaşma çok uluslu. Herkesin gelip katıldığı. Niye? Çünkü Osmanlı'yı herkes ilgilendiriyor. Komisyonlar kuruluyor. Bazı komisyon mesela İran sınırı görüştüğünde kimse yok. Niye? Sınır belli ki zaten. Dağ var. Dağın bu yanı onların, bu yanı bizim. Adamlar lütfedip gelmemiş bile. Ama Boğaz konuşulacak. Herkes ilgilendiriyor.
Borç konuşulacak. Osman'ın uçan kuşa borcu var. Kimi komisyon çok kalabalık, kimisi şey. Ve burada kıran kırana şeyler geçiyor. Bildiğin vallahi yumruk yumruğa neler çıkmış. Kavgalar çıkmış. İngiliz vermek istemiyor, bizimkiler bırakmak istemiyor. Bildiğin yumruk yumruğa kavgalar da çıkıyor. Ve yaklaşık 7-8 ay süren bir sürecin sonucunda 24 Temmuz 1923'te ne imzalandı? Lozan Barış Antlaşması imzalandı. Ve buradan bileceğin olay, Lozan'la bileceğin olay, eğer bir soruda işgal görürsen atla Mondros'a, zafer görürsen atla Lozan'a. İngiliz Başbakanı Lloyd George'un dediği gibi İngilizlerin Birinci Dünya Savaşı'nda 4 yılda aldığını Türkler 1 yılda İngilizlerden geri almayı başardı. Bu İngiliz tarihinde eşi benzeri görülmedik bir siyasi rezaletti. Dediği olay ne diye sorar, cevabı da Lozan verirler. Anlaştık. Şimdi sınırlarla genel maddelerine bakalım. Yunan sınırı. Benim Lozan'da değişen, çizilen tek sınırım neresidir? Benim Lozan'da, bu ne? Benim Lozan'da, bu rengi değiştireceğim. Yeşil aldım. Benim Lozan'da çizilen, değişen tek sınırım Yunan sınırıdır. Meriç Nehri kabul edildi. Tamam. Ve bize Yunanistan bize savaş tazminatı olarak Karaağacı, Bosna Köyü falan verdi. Yani Yunan yenildiğini, savaş suçlusu olduğunu kabul etti. Bir. Adalar. Burada tavizlerimiz de var. Alamadığımız yerler de var. Mesela Gökçeada, Bozcaada. Bu iki ada hep bizde. Bir de Tavşan Adası bizde. Nerede olduğunu bilmiyorum ama adanın özelliğini biliyorum. Ege'de üzerinde ağaç olmayan tek ada orası. Kurban olduğum Ege'de 3000'e yakın ada var. İrili ufaklı, kimi de yaşam var, kimi de yaşam, kimi gayrı, kimi bilmem ne. Bir sürü ada var. İkisi bizde. 12'si İtalya'da, geriye kalan 2980 tanesi Yunan'da kaldı. İşte orası onların iç denizi gibi oldu. O yüzden onlar Ege adını kullanır. Ege adalarını mesela alamadık. Anlaştık beraberinde. Suriye sınırı. Fransızlarla imzalanan Ankara Antlaşması kaldı. Hatay hariç güney sınırımızı çizdik. Beraberinde Irak sınırı. İşte en önemli maddelerden birisi bu. Irak sınırı. Burası AB'cim çözülemedi. Sürekli kavga çıkıyordu. Musul İngiliz bize vermek istemiyor. Biz de onlara bırakmak istemiyoruz. Petrol var la. Dediler ki Türk tarafı, İngiliz tarafı anlaşmanın 143 maddesi var. Biz birinci maddenin 3. bendinde tıkıldık kaldık. Ya gidin bunu Türk tarafı, İngiliz tarafı gidin kendi aranızda halledin dediler. Anlaştık. Bak ezberleme. Mantığı anla. Lozan'da çözülemeyen tek sorun hangisiymiş? Irak sınırıymış. Her şeyi çözdük. Ama iyi, ama kötü. Ama lehine, ama aleyhine. Ama olumlu, ama olumsuz. Bir şekilde çözüldü. Çözülemeyen tek sorun hangisiymiş? Irak sınırıymış. Ve beraberinde, bunu çözülemedi. Beraberinde Boğazlar, bu da bir taviz olarak görülür. Niye? Boğazları şimdi Mudanya'da aldık değil mi? Ama burada ne çıktı? Boğazlar Milletler Cemiyeti'nin garantörlüğünde, Türkiye'nin başkanlığında uluslararası bir komisyon tarafından yöneteceklendi. Kardeş, komisyon nereden çıktı ya?
Bu komisyon nereden çıktı? Başkanı ben olsam ne olacak? Hadi benim oyum 2 olsun, 3 olsun. İçeride İngiliz, Fransız, İtalyan, Rus. Boğaz'dan Türk gemisi geçsin diyenler ben. Geçmesin diyenler onlar. Kimin gidiyor olacak? Onların gidiyor olacak. Ve Boğazların iki yakası da askerden arındırılıyor. Boğazları da burada alamadık. Ama Boğaz bize geriye gelecek. Ne zaman? Bak Hatay'ı burada alamadık. Hatay bize geriye gelecek. Hatay 1939 yılında gelecek. Bu kalem niye böyle yazıyor lan? Hatay 1939'da gelecek. Boğazlar ise 1936'da gelecek. Yani kurtarabildiğimizi kurtarmışız. Geriye kalanları da bir zaman sonrasında almışız. Beraberinde kapitülasyonlar al. En önemlilerinden birisi kapitülasyonlar kati surette kaldırıldı. Bak kapitülasyon görürsen atla milliyetçiliğe. Düşünme bile. Kapitülasyonun ilkeleri gördüğün zaman öğrenci atlar devletçilikle zerre alakası bile yok. Kapitülasyonlar ekonomik bağımsızlıkla alakalıdır. Bağımsızlık görürseniz yapıştırın milliyetçiliği. Anlaştık? Son derece önemli. Kapitülasyon kaldırdık. Ermeni yurdu kesinlikle kurulmayacak dedik. Bu ikisinden taviz vermedik ama Musul'u çözemedik. Boğaz sürüncemede kaldı. Hatay alamadık. Anladın? Yani bu iş böyle. Al gülüm ver gülüm buna dönüyor. Beraberinde azınlıklar. Azınlıkların tamamı Türk vatandaşı sayıldı. Böylece azınlıkların ayrı ayrılıkçı gruplar oluşturmaları, bilmem ne yapmaları, bölücü eylemleri de engellenmiş oldu. Hepsi Türktür dedik. Ve Lozan'ın bilmem kaçıncı maddesine göre Anadolu'da Müslüman olmayan azınlık da Türk tebaa gibi hüküm görür dendi. Bak ayrılıkların önüne geçiyoruz. Beraberinde savaş tazminatı. Yunanistan bize Karaağacı Bosnaköy'ü verdi. Yani Yunan yenildiğini, savaş suçlusu olduğunu kabul etti mi? Kabul etti. Beraberinde borçlar. Abo, borçlar görüşüleceği zaman salona sığmıyorlar. Niye? Osman'ın uçan kuşa neyi var? Borcu var. Herkes burada. Ucundan kıyısından işte falan bunun derdindeler değil mi? Ha, şimdi burada da bileceğiniz olay. Düyun-u Umumiye İdaresi süreç içerisinde pasifize hale getirildi. Borçlar İdaresi bu gitti. Dedik ki biz tamam biz dedik borçları dedik öderiz. Ama şöyle bir şey yapalım dediler. Onlar borcun tamamını bize kitlemenin derdindelerdi. Bize dedik ki kardeş bize ne? Kardeş Osmanlı'dan bizim elimizde neresi kaldı? Anadolu kaldı. Trablusgarp gitti, Araplar gitti, Balkanlar gitti. Ben niye ödüyorum borcunu? Kim aldıysa o ödesin dendi. Borçlar yüz ölçümüne göre taksitlendirilecek. Borçlar dağıtılacak ve bu borçlar taksit taksit ödenecek dendi. Anlaştık. Ama bunları biz burada böyle kabul ettik fakat bunlar ilerleyen süreçte hep sorun olarak karşımıza gelecek. Anlaştık ama buradan bileceğiniz olay Osmanlı'dan kalan borçları ödememiz bizim Osmanlı'nın devamı olduğumuzu da gösterir. Babandan kalan borcu öden. Anladın? Anadolu'da bir millet, üç devlet var.
Selçuklu, Anadolu Selçuklu, Osmanlı, Türkiye Cumhuriyeti birbirini devam eden, takrib eden devletlerdir. Anlaştık ve borçları da ödeyeceğiz. Tamam. Sıkıntılar çıkacak. Bunlar dış politikada bir daha göreceksiniz. Tamam. 26-27'de mesela Musul gidecek, bir şeyler olacak. İngilizlere bırakacağız. Tekrar borçlar Fransızlarla sorun olacak. Daha uzun vadeye taksitlendireceğiz. Ekonomik kriz çıkacak, ödeyemeyeceğiz falan. Sonra bunların bir kısmısını işte faizini 1950'lerde, ana parasını 80'lerde mi ne bitirdik. Ödedik, bitti, gitti onlar da bilin. Ve Patrikhane İstanbul'da kalacak dendi. Ama ekümenik iddiası olmayacak. Yani dünya Hristiyanlarının başında gibi bir durum söz konusu değil. Sadece İstanbul'daki Ortodoksların başında olacak dendi. Ve buraya bir de şunu ekleyivereyim. Severim seni. Yabancı okullar. Yabancı okullar neye bağlandı? Türk milli eğitimine bağlandı. Türkçe sosyal derslerine Türk öğretmenler girecek. Kural uyanlar kalır. Çocuklar işte Müslüman faaliyetlerde bulunmayacak. Dini ayinlere, eylemlere, bilmem nelere katılmayacak dendi. Tamam. Kural uyanlar kaldı. Uymayanları ilerleyen süreçte kapattık. Şimdi bunları biz burada böyle genel itibariyle çözdük. Bak şimdi Lozan Antlaşması'nı şöyle değerlendirmek lazım. Lozan başarı mı başarısızlık mı? Buna böyle bakılmaz. Buraya şöyle bakılır. Sevr'le karşılaştıracaksın. Sevr'e göre müthiş bir başarı mı? Evet. Ama daha iyisi olabilir miydi? Abi vermezler. Sen onların babasının oğlu değilsin. Lloyd George'un sözü var. Times dergisine kapak bile olmuş. Türkler Anadolu'ya 1071'de girmiş parazitlerdir diyor. Burada yaşamayı hak etmiyorlar diyor. Havası, suyu, kızlar, her şey güzel. Her şey burada. Anadolu'da tam dünyanın ortasında verirler mi sana? Ellerine Türk askerinin postalının ayak basmadığı 1 milimetre kare toprağı vermediler. Olan biten türlü olaylar, desiseler, her şeyleri çıkardılar. Ama şükür buna da. Tamam. Ve burada göreceğiniz, eğer zafer görürseniz Lozan'a, işgal görürseniz nereye atlayınız? Mondros atlayınız. Ve Mustafa Kemal'in sözü. Paşam diyor ki burada, bu anlaşma Osmanlı tarihinde işte Türkler aleyhine hazırlanmış, yüzyıllardan beri devam eden bir suikastin çöküş vesikasıdır. Osmanlı tarihinde eşi benzeri görülmemiş siyasi bir zaferdir diyor. Anlaştık. Zafer görürsen Lozan'a, işgal görürsen Mondros'a atlayacaksın dedim. Kampımız böylece 10 günlük sona erdi. Retro yayıncılığı takipte kalın. Aha da burada bir 15'li denememiz var. Bir soru bankamız var. Benim adımadır. Tamam. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Baş tacısınız. Bitti ya la. Vallahi. Reis bitirdik. Aferin bana. Hadi o zaman ben bir çay daha hak ettim ben. Hadi bakalım gençler. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Eyvallah.